Excel çalışma kitabımız sayfalardan oluşmaktadır. Bu sayfalarla çalışmayı ileriki derslerimizde çokça göreceğiz. Onun için şimdiden bu sayfaları kullanmak adına bu dersimizde sayfalarla ilgili çalışmalarımızı yapalım. Burada gördüğünüz sayfa 1, sayfa 2, sayfa 3 şeklinde Excel'in ilk başladığında standart olarak açtığı sayfa isimleri. Bunları ihtiyacımıza göre düzenleyeceğiz ve değişik işlemlerini birlikte yapalım. Excel'de iki tip sayfa vardır. Bir, gördüğünüz gibi çalışma sayfası. Burada bu sayfalar satır ve sütunlardan oluşmaktadır. İkinci tip sayfalar ise grafik sayfalarıdır. Bunlar da belli verileri baz alan grafik tablolarını gösteren sayfalar olacak. Şu anda o derse daha sonra bakacağımız için biz normal çalışma sayfaları üzerinde çalışmalarımızı yapalım. Birinci göreceğimiz konu sayfalar arasında gezinme. Şu anda buraya örnek bir veri girdiğimde şuradan gördüğümüz sayfa isimlerinin üzerine gelip mouse'la tıkladığımız zaman diğer sayfalar arasında geçiş yapabiliyoruz. Tekrar aynı sayfaya döndüğümde girdiğim veriyi burada görüyorum. Diğer sayfalarda tamamen boş hücreler karşıma çıkmakta. Burada Excel bize başlangıçta 3 tane sayfa açmıştı. Eğer çalışmamız daha kapsamlı bir çalışma olacaksa ve bizim daha fazla çalışma sayfasına ihtiyacımız olursa yeni sayfalar eklemek durumundayız. Bunu da en kolay son sayfanın en sağında bulunan yeni çalışma sayfası ekleme butonuna tıklayarak yapabilirim. Hemen buradan bir tıklama, iki tıklama, üç tıklama, gördüğünüz gibi 3 tane yeni sayfa eklemiş oldum. Tabii ki bu standart sayfa isimleri bazen uygun olmayacaktır bizim için. Dolayısıyla bu sayfa isimlerini değiştirmemiz gerekebilir. Burada da sayfanın üzerinde mouse'un sağ tuşuna bastığımda açılan menüden yeniden adlandır seçeneğini kullanabilirim. Veya daha kolay olarak sayfanın üzerine gelip çift tıklamayla sayfamın adını verebilirim. Bu şekilde sayfaları isimlerini istediğimiz şekle getirebiliriz. Aynı zamanda bu sayfalar tabii ki 1, 2, 3, 4 diye kendi içinde sıralanmışlar. Fakat biz çalışma esnasında şu şekilde bir sayfamız olsun. Adından da anlaşılacağı gibi bu sayfanın başta olması gerekiyor. Dolayısıyla sayfaları yer kaydırması, yani yer değiştirmesi yapmamız gerekiyor. Bunu da yine çok basit olarak sayfanın üzerine gelip sol mouse tuşunu basılı tuttuğumuzda hemen bir siyah üçgen olduğunu görüyoruz sayfanın solunda. Bunu gezdirerek hangi sayfaların önüne, arkasına, arasına koyacağımızı bize gösteriyor. Biz bunu birinci sayfa dediğimiz için buraya taşıdık ve şu anda birinci sayfamız yerini bulmuş oldu.
Sayfalar arası geçişi tıklayarak yaptığımızı görmüştük. Ama diyelim ki mouse değil, o anda klavyeden bu işi yapmanız gerekiyor. O zaman da kontrol tuşu, yani daha önce de söylediğim CTRL tuşu basılıyken sağ taraftaki Page Up, Page Down, yani PG Up, PGDN diye yazan tuşları tıklayarak sayfalar arası geçişi şu anda simüle ediyorum. Bu şekilde sayfalar arası geçişi de gerçekleştirebiliriz. Bazen elimiz klavyedeyken bu kısa yolları kullanmak bize zaman kazandırabilir. Çünkü klavyeden çekip mouse'a tekrar ulaşıp mouse'un konumunu belirleyip sayfayı değiştirene kadar hemen kısa yolla klavyeden bu işlem faydalı olabilir. Yine sayfalarla çalışırken bazen görsellik açısından, bazen de gerçekten ayırt edici bir unsur olması açısından sayfaların, sayfa sekmelerinin renklerini değiştirebiliriz. Burada deneme sayfamızın üzerine gelip sayfa rengi diyor. Burada böyle bir renk seçtiğimde, yine bu sayfayı gelip seçtiğimde sayfa renklerini bu şekilde değiştirebilirim. Bu daha sonraki çalışmalarımızda belli anlama gelen veya belli içeriği gösteren sayfaların renklerini gruplamak veya ayırt edici bir özellik olarak kullanmak adına faydalı bir durum. Yine oluşturduğumuz bir sayfayı daha sonra vazgeçip silmek isteyebiliriz. Örneğin deneme sayfamızı yaptık. Adı üzerinde deneme zaten. Dolayısıyla işimiz bittiğinde bu sayfayı silmek istersem yine sağ tuşla üzerine gelip sil dediğimde bir onay istiyor benden. Çünkü içinde veriler var. Yani silmek istediğimi onaylamam gerekiyor. Evet, sil dediğimde bu sayfamın artık sıralama içerisinde olmadığını görüyorum. Aynı şekilde birden fazla sayfa silmek istersem birinci sileceğim sayfa CTRL tuşu basılıyken diğer silmek istediğim sayfaları da seçiyorum ve tıkladığım sayfaların seçili hale geldiğini, yani bir grup halinde seçili hale geldiğini görüyorum. Bu seçili grubun üzerinde herhangi bir sayfanın üzerindeyken sağ tıklamayla seçip sil dediğimde tüm sayfaları birden silmiş oluyorum. Fakat tabii bu silme işlemi şu anda görüntü olarak silinmiş olsa bile çalışma kitabımızı daha önce kapatırken kaydetmeyi görmüştük. Şu anda çalışma kitabını kapat dediğimde burada bir onay istiyor benden. En son kaydedilmiş hali hala bilgisayarın hafızasında. Yani ben buna kapatırken hayır dediğimde bir önceki durumdayken, yani 6 sayfalı bir kitap halinde kaydetmişsem daha önceki çalışmayı, buna hayır diyerek daha önce yaptığım kayıtları geçersiz hale getirip, yani silme işlemini geçersiz hale getirip bu çalışma kitabımı koruyabilirim.